Gazete Magazin Yaz'dan herkese merhaba. Yepyeni ve dop dolu haberlerle karşınızdayız. Artık yaz bitti. Dizilerin başlamasıyla birlikte oyunculuk dünyasında harekette başladı. 6 sene sonra ekrana dönmeye hazırlanan Kenan İmirzalıoğlu en yakın dostunu tahtından etti. Kızılcık Şerbeti'nin alevi Müjde Uzman'ın neden diziden ayrıldığını yapımcısı açıkladı. Ayşegül Aldinç ise yıllar sonra açtı ağzını, yumdu gözünü. İşte günün en çok konuşulan haberleri.
Dijital platformlara iş yapsa da 2018 yılından bu yana televizyona dizi çekmiyor Kenan İmirzalıoğlu. Hatırlarsanız onu son olarak Fatih Sultan Mehmet rolünde izlemiş. Ekrana az buz değil, tam 6 yıl ara verdi. Bu sırada eşi Sinem Kobal'la birlikte iki kızını büyüttü. Ama bu sene İmirzalıoğlu ailesi setlere dönme kararı aldı. Önce Sinem Kobal dizi ve film setlerine hızlı bir giriş yaptı. Sinem Kobal'ın hemen ardından Kenan İmirzalıoğlu da 6 senelik ekran orucunu bozma kararı aldı. Bir dönem dizisiyle ekrana dönmeye hazırlanan Kenan İmirzalıoğlu, 1918 yılında geçen hikayede Ekrem Binbaşı karakterine hayat verecek. Rol arkadaşı ise Hilal Altınbilek olacak. Tabii bu geri dönüş dengeleri de değiştirdi. Geçtiğimiz yıl Aile dizisiyle izlediğimiz Kıvanç Tatlıtuğ en çok kazanan oyuncular listesinin bir numarasındaydı. Kıvanç Tatlıtuğ bölüm başı 2 milyon lira alarak Türkiye'nin en çok kazanan oyuncusu unvanını elinde bulunduruyordu. Ama Kenan İmirzalıoğlu'nun dönüşüyle taht el değiştirdi. Kenan İmirzalıoğlu bölüm başı 2 milyon 200 bin liralık kazançla Türkiye'nin en çok kazanan oyuncusu oldu. Sıla Türkoğlu ile devam edelim.
Senden boşanıyorum.
Kızılcık Şerbeti'nin doğası olarak hatırı sayılır bir hayran kitlesi edindi genç oyuncu. Şöhret basamaklarını bu diziyle tırmansa da ilk işini 2018 yılında çekmişti. Ağlama Anne dizisindeki görüntüsü yeniden gündem olan güzel oyuncunun yüzündeki değişim de dikkat çekti. Büyük bir estetik operasyon geçirmemişti ama ufak tefek dokunuşlar olduğu çok belliydi. Sıla Türkoğlu'ndan söz etmişken dizide teyzesini canlandıran Müjde Uzman'dan söz etmeden olmaz. Müjde Uzman dizinin en dikkat çeken karakterlerinden birine hayat verirken bir anda tükenmişlik sendromuna yakalandığını açıklamıştı. Olayın perde arkasında yaşananları ise yapımcı Faruk Turgut anlattı. Özlem Gürses'in konuğu olan ünlü yapımcı Faruk Turgut, Müjde Uzman'la ciddi sorunlar yaşadığı için karakterinin dizide öldürüldüğünü açıkladı. Şimdi de bir başka itirafa kulak verelim.
Kıskanıldığımı biliyorum.
Ayşegül Aldinç, Türk pop müziğinin efsane isimlerinden biri. Her zaman çok güzeldi. Her zaman çok başarılıydı. Her zaman çağının ötesindeydi. Başarı dediğin dikenli bir yol. Zamanında Ayşegül Aldinç'in de önünü kesmeye çalışanlar olmuş. Hem de en az Ayşegül Aldinç kadar şöhretli isimlermiş. Ceyda Düvenci'ye içini döktü Ayşegül Aldinç. Yoluma taş koyanların kim olduğunu biliyorum ve onların ismini açıklamadan ölmeyeceğim dedi.
Şebnem Bozoklu'nun amatör yolculuk klibi, Ebru Şahin'le Cedi Osman'ın ikinci balayı, Aşkım Kapışman Kuşla İmtihanı. İşte ünlülerin sosyal medya günlükleri.
Ersay Üner'in İlham Perisi ortaya çıktı. Son 20 yılda yazdığı şarkılar ve yaptığı müziklerle en üretken, en aşık, en aşk acısı çeken isim şüphesiz Ersay Üner. Ayrılmış mesela. Sevgilisiyle yolları ayrılmış. Yüzünü görmek istemiyorum derken bile kibarca söylüyor bunu. Ersay Üner'e ilham perisi geldiğinde böyle muhteşem bir şarkı çıkıyor ortaya. Mete Kalın'dan Ebru Gündeş'e, Hande Yener'den Aleyna Tilki'ye kadar onlarca yıldız isme beste verdi Ersay Üner. Şarkıları sadece damardan tuzlama değil. Mesela cıstak cıstak eserleri de var. İster hareketli, ister damardan şarkı yapsın. Her şarkısında bir acı hikayenin, bir intikam hissinin, bir dramın yer aldığı kesin. İşte bestekar Ersay Üner'e ilham perisi böyle uğruyor. İtalyan Neslihan. İtalya sokaklarını arşınlayan Neslihan Atagül bir pizzacıya girip orta boy pizzayı tek lokmada yuttu. Şaka değil, gerçek. Dün görüntüsünü yayınlamıştık. Aynı bu kuş dün de Aşkım Kapışmak'ın evine girmiş. Aşkım kuşu balkondan doğaya salmıştı. Aynı kuş yine gelmiş, inanılır gibi değil. Davetsiz misafirler akşam yemeğini bastı. Buray ve Murat Dalkılıç kalabalık bir arkadaş grubuyla akşam yemeğinde buluştu. Grup afiyetle yemeklerini yerken bir domuz ailesi bizim ünlü şarkıcılara çat kapı misafirliğe geldi. Buray domuzlara kocaman bir pide ikram etti.
Mah mah mah. Anasına bak kavga.
Gel gel. Anne.
İlahi Buray, pide bitince hayvanlara roka ve maydanoz da ikram etti. Aynı gecenin sabahında Murat Dalkılıç'sa aşk besteleri yapabilmek adına böyle bir sabaha uyandı. Üzüm bağlarında aşk dolu anlar. Emircan İğrek'in büyük hayranıymış. Sarp Apak'ın eşi Bengi Apak, şarkıcı Emircan İğrek'e hayran olduğunu konserine giderek itiraf etti. Apak Emircan İğrek için rüya gibi birisi dedi. Tatil bitti. Tüm yaz o plaj benim, bu sahil senin gezen Şebnem Bozoklu İstanbul'a dönüşünde hayli dramatik bir sepya tonunda köprü klibi çekti. Yok böyle enerji. Yarısı dükkan kapatan, Z raporu alan Nusret'in 3-4 saat uyku uyuyup her sabah 5'te uyanır uyanmaz spor yaptığını biliyor musunuz? İstanbul'da sabahın ilk ışıklarında vatandaş otobüs servis beklerken Nusret tüm boğaz hattını dinlenmeden böyle koştu. Turistler Merve'yi, o turistleri çekti. Balayı diye dünya turuna çıkan Merve Dizdar'ın yurda dönmeye niyeti yok. Baksanıza, Dizdar'ın elinden Japon turistler gibi telefon düşmüyor. Başarı tesadüf değil. Diz konserine gittiyseniz ya da Edis'in muhteşem şovlarını izlediyseniz Avrupa'yı bir havayı mutlaka teneffüs etmişsinizdir. Şarkıların düzenlemesinden tutun, sahnedeki dans gösterisine kadar her şeyin en ince ayrıntısına kadar Edis ilgileniyor. Edis her detayın içinde yer alıyor.
İşte alın teri içeren o anlar. Kahveci Enis nasıl kuaför Enis oldu? Yok böyle huzur. Müge Boz günlerdir eşi Caner Erdeniz ve iki çocuğuyla karavan tatilinde. Güne denize sıfır başlıyorlar. Denize sıfır huzur yaşıyorlar. Hatta minik oğlu Rika'nın bezi bile denize sıfır değiştiriliyor. Kay bitmeyen tatil yaptı. Berkay ve ailesi kısa bir Yunan kaçamağından sonra Marmaris'e döndü. Berkay'ın eşi bol bol saçlarını dağıttı, rüzgarlara bıraktı. Tekne turu sonrasındaysa tuzlu balık şovu vardı masalarında.
Yalı Çapkını setinde yeni bir aşk mı doğdu? Hangi oyuncular yakınlaştı? Futbolun efsanesi her şeyi bırakıp nasıl çiftçi oldu? Murat Dalkılıç sevgilisinden mi ayrıldı? Sırada herkesin konuştuğu haberlerden derlediğimiz bir tur var.
Bayhan, popstar namlı Bayhan yarışmanın üzerinden 20 küsür sene geçti. 20 sene kayboldu. 20 sene sonra bir döndü geri, pir döndü. Yeni bıyık imajı, değişen müzik tarzı ve yaşam biçimiyle 2024 model Bayhan'layız artık. Kaç vakit önce evine konuk olmuştuk Bayhan'ın.
Bayancığım merhabalar.
Nasıl Ayhan abi?
İyiyim. Bana. Kardeşim Cango gel.
Django gel buraya.
Heh. Yani şimdi sen olmasan burada karşılaşsak ne olur?
Sana böyle bakar.
İyi olmaz ya. Was ist Deutsch?
Ich kann Deutsch sprechen, sprichst du auch Deutsch?
Oh. Was ist das? Nein, das?
Nein, das ist nicht richtig. Du musst da richtig sprechen.
Ich bin der Deutsch getlage der Deutsch. <laughs>
Yaz biterken yeni bir bombanın fitilini çekti Bayhan. Seneler önce Rafet El Roman'ı Rafet El Roman yapan şarkılardan Sen Lazımsın'ı kendi tarzında okudu Bayhan. Piyano başına geçti. O ve sansasyonel bıyığı, muhtar yeleği, Rafet'le meşhur olan Sen Lazımsın'la bir kez daha sağ gösterip sol vurdu Bayhan. 1,5 sene öncesiydi. Murat Dalkılıç bir Londra seyahatinde tanıştığı ve yıldırım aşkına düştüğü sevgilisi Eda Dobra ile dolu dolu bir 500 gün geçirdi. Huyları huylarına, boyları boylarına uygundu. Murat gibi uslanmaz bir çapkın Eda Dora'nın yanında kuzu gibi olmuştu kuzu. Bu işin sonu evlilik deniyordu. Bahisler açılmıştı. Dalkılıç Murat bu kez evlenecek mi diye. Favori tercihler evet yolundaydı. Murat Dalkılıç ve Eda Dora aşkının hafta içinde sürpriz bir şekilde sona erdiği öğrenildi. Neden bitti? Nasıl bitti? Yeniden barışırlar mı? Hepsi şimdilik muamma. Bilinen tek şeyse 500 günlük aşk masalı bir gece ansızın sona erdi. Dileriz bir gece ansızın biten bu aşk bir gece ansızın yeniden başlar. Burcu Özberk Güzel kız, hoş kız ama fazlasıyla da gizemli bir kız. Malum bir süredir Burcu Özberk'in adı eski rol arkadaşı Gökhan Alkan'la anılıyordu. Renkli dünyada sansasyondan uzak yaşayan, yaşadıklarını da gizemli paylaşımlarla eşine dostuna haber eden Burcu Özberk önceki gün yine aynısını yaptı. Değişik bir mesaj gönderdi bir yerlere. Çıktığı Ege turunda gün batımına karşı suyun içinde bale yapar gibi başladığı videosunu kalp işaretiyle bitirdi. Burcu Özberk'in bedeniyle yaptığı kalp şeklindeki paylaşımın altına da sadece yazıp yanına ekstra da bir kalp koyması oyuncu aşkı Gökhan'a ilanı aşk olarak yorumlandı. Deniz Çakır ve eşi Bilgehan Baykal birkaç hafta önce onları bu romantik Bodrum tatilinde bırakmış. Liseli aşıklar gibiydiler, çifte kumrular gibiydiler, aynı fidanın güller açan iki dalı gibiydiler. Deniz Çakır ve eşinin evliliklerinin üzerinden bir yıl geçmişti ve vakti zamanında kim demişse evlilik aşkı öldürüyor diye yalan söylediği bir kez daha bu görüntülerden sonra ortaya çıkmıştı. Hayır, evlilik aşkı öldürmediği gibi ekranda da izlediğiniz gibi kat be kat artmıştı birbirlerine olan aşkları. İşte o Deniz Çakır önceki gün eşi Bilgehan Baykal'la evliliklerinin birinci yılını bir romantik paylaşımla kutladı. Fonda çalan Erol Evgin'in şarkısı aşklarının özetiydi. Son bir yılda haklarında en çok gıybet yapılan bir ikili var. Emre Altuğ ve Gözde Kansu. Bir yıldır aynı dizideler. Haklarında çıkmayan dedikodu kalmadı.
Gözde'ye aşığım.
Direkt yalan demeseler de doğrulamadılar beraberliklerini hiç.
Gözde Hanım'la falan böyle yan yana yürürken işte el ele bir görüntü vardı ya.
Yok ya, ben o sırada birisinin de elini tuttum. İkisini birden.
Evet, ben oradaydım, ben gördüm onu da. Ben şimdi
Evet.
Ve ikili önceki gün yeni sezonu yine beraber bir sosyal medya paylaşımıyla açtı. Dizi setlerinde dedikodulara inat bir video çekerek siz ne derseniz deyin, biz hep böyleyiz dediler. Yasemin Özilhan güzellik formülünü soran takipçilerine buz gibi cevap verdi. Sosyetik güzel yüz güzelliğini buz masajıyla koruduğunu anlattığı paylaşımında Eylül sıcağında bunalanları buzlu bu videoyla pek bilgilendirmese de bayağı bir serinletti. Gülben Ergen 2024 yazı onun içinde ilklerle doluydu. Seneler sonra saçını başını değiştirmiş, rastalı kız olmuştu.
Sonra bir de baktık rasta saçlı kız yine seneler sonra bir ilke imza attı. Bikinisiyle sahile indi. O eski selülitli hallerinden eser yoktu. Gazete Magazin'de yayınlandı bu görüntüler. Yaz biterken Gülben Ergen Bodrum'a veda pozunuysa sosyal medyadan yine bikinisiyle verdi. Fahriye Evcen, onun da yaza vedası gelecek şimdi ekrana. Ama önce söyleyelim. Bu kız bu yaz çok çekti, çok. Bodrum'da yeni satın aldıkları evin tadilatıyla uğraştı. Temmuz, Ağustos sıcaklarında. Çileli günlerdi. Sonra bir ara oğlu ateşlendi. Hastaneye koş, denize gireyim dedi ama iki çocuk annesi için deniz keyfi bir yere kadar sürüyordu. Kısacası çok çekti bu yaz Fahriye, çok. Yaz biterken neyse ki Fahriye Evcen tıpkı Gülben Ergen gibi yaza veda pozları verdi. Formda görünüyordu, keyifli görünüyordu Fahriye Evcen. Belli ki setlere de uzun bir aradan sonra geri dönmeye hazırlanan güzel oyuncu enerji depolamıştı. David Beckham, yeşil sahaların efsane futbolcusu değil belki ama efsane yakışıklısı o. David Beckham emekli oldu ve çiftçilik hayatına geçti. Ülkesi İngiltere'de traktör girmez dağlarda bir çiftlik evi satın alan ve burada %100 organik tarıma yönelen tavuklar, keçiler yetiştiren David Beckham o anları da her gün düzenli olarak sosyal medyasından paylaşmaya başladı. Tarlasında domatesler, biberler, patlıcanlar yetiştiriyor. Oduncu gömleği üzerinde, kasketi tepesinde köy hayatını saniye saniye hayranlarına aktarıyor yakışıklı futbolcu.
Gazete Magazin Yaz'dan bugünlük de bu kadar. Yarın yine birbirinden özel röportajlar ve magazine yön veren görüntülerle karşınızda olacağız. Yarın yeniden TV8 ekranlarında buluşmak üzere. Hoşçakalın.